Deneme tahtasından selam arkadaşlar. Antalya Adrasan'dayım, Lazona Camping'deyim. Bugün sizlerle XADV 2021 XADV ile karşınızdayım. Aşağı yukarı 2-3 haftadır motosikleti kullanıyorum. Aslında scooter mı demem lazım, motosiklet mi demem lazım. Bu videoda hepsini konuşacağız. Zaten bir incelemeden çok gene kullanıcı deneyimi olacak. Çünkü 2-3 haftadır motosiklet ben de Honda Türkiye'den test motosikleti aldım. İlk açılır açılmaz açıkçası daha 3 kilometredeyken aldım ve 2500 kilometre yol yaptım. Bunu Antalya İstanbul'dan getirinceye kadar molasız bir şekilde çok seri kullandım. Yani uzun yol tecrübem oldu. Burada Antalya'da ve Adrasan'da şehir içinde kullanma fırsatım oldu. Etraftaki köylerde, dağlarda madem bir macera motosiklet bakayım nasıl gidebiliyor diye o yollarda da test ettim. Artçıl da kullandım. Yani çünkü Honda bu motosikleti aslında çok amaçlı bir motosiklet olarak düşünmüş ve tasarlamış ve o şekilde insanlar bunu almaya niyetleniyor. Fakat ben de dahil bir sürü arkadaş biraz da çekinceli duruyorduk. Ben özellikle bir sürü motosikleti test ederken XADV galiba 2017 yılından beri var. Fakat o zamandan beri yani biraz uzak durmuştum motosiklete. Hatta iki arkadaşla buluşmuştum. Kullanıcı deneyimi çekecektik ama fırsatımız olmamıştı. Çok da peşinden de koşturmamıştım. Çok da ilgimi çekmiyordu. Yani gerçekten acaba yani hem scooter gibi şehir içinde pratik, hem uzun yola bir tur motosikleti gibi kuvvetli ve konforlu, hem de enduro motosiklet kadar da acaba bozuk yollarda gidebiliyor mu? Kafamda soru işaretleri vardı. Ve bunu gidermek için de gerçekten 2-3 hafta boyunca motosikleti bayağı bir zorladım. Zaten gözüküyordur. Yıkamadan da çekiyorum. Motosikleti yarın teslim edeceğim. Teslim etmeden önce son haliyle size bir göstereyim de istedim. Bu motosikletin bir önceki kasayla olan farklılıkları ve bu motosikleti kime tavsiye ederim onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi teknik verileri zaten videonun açıklama kısmına bakıyorum. Onları oradan okursunuz. Daha sonrasında yolda giderken göstereceğim. Hani yol konforunu, virajını da çok sevdim çünkü. Biraz onlardan konuşacağız. Öncelikli olarak bunun eski kasasını kullanmadığıma pişman oldum. Çünkü motosikleti gerçekten çok sevdim ama bir önceki kasayla neler değişmiş diye daha hakim olabilirdim. Bunun için Antalya'da harıl harıl XADV kim kullanıyor diye onlarla tanıştım. Burada zaten Sadi var Antalya'da, arkadaşım sağ olsun. O XADV'sini satmış ve yeni XADV'yi bekliyor. O da merakla bu motosikleti geldi, inceledi ve kendi arkadaşlarıyla tanıştırdı. Sağ olsun bir tanesi de bir önceki kasa XADV'yi bana verdi ve turlamama imkan tanıdı. Hatta şöyle bir güzellik de yaptık. İki tane motosikleti yan yana koyduk ve siz de böyle karşıdan baktığınız zaman nelerin değiştiğini böyle siz de çok net bir şekilde görebilirsiniz. Hani tasarım olarak değişiklikler var. Bunlar zaten videoya bakınca da anlaşılacaktır. Ben sürüşle ilgili değişikliklerden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda sadece bu motosikletin değil, hani Honda'nın Afrika Twin gibi diğer macera motosikletlerinde de aslında benzer uygulamalar yaptığını, benzer sürüş modları yaptığını fark ettim. Biraz da onlardan da bahsedeceğim. Öncelikli olarak gerçekten tasarım olarak çok farklı gibi gözükmese de aslında bayağı küçük küçük detaylar var. Karşıdan baktığımızda zaten daha keskin hatlar oluyor. Farlarda değişiklikler var. Dediğim gibi Honda sadece motosiklet değil, başka diğer motosikletlerde de aslında biraz şuna doğru gidiyor. Bir sürü insan sele boyundan dolayı özellikle macera motosikletlerinde problem yaşıyor. Çünkü iki ayağında yere değmesini istiyor genelde insanlar ki bazı pozisyonlarda bu gereklidir ama çok da şart değil.
Dolayısıyla yeni Afrika Twin'de de bunda da seleye baktığımız zaman bacaklarımızın dayadığımız yeri gittikçe inceltmeye başlıyor. Bu skuterda da ya da bu motosiklette de, ki bunun da muhabbetini yaparız birazdan. Şu kısım daha dar olduğu için otomatikman insanların en çok aslında zorlandığı şey oturma pozisyonunda iki bacağın daha fazla yere değmesini biraz daha kolaylaştırmış oldu. Bence bu önemli bir değişiklik. Sonra gene madem buraya geldim şuradan gösterirsem ekran tamamen değişmiş. Hani önce biraz tasarımdan bahsedeyim, modlardan değil. Ekran tamamen değişmiş. Şöyle göstereyim. Ve motosikleti çalıştırma tuşları da çok değişmiş ve çok daha pratikleşmiş. Hani direkt bastığımız zaman, ki çanta yanımda değil, geleyim <laughs> bekle. Dur. Şuradan bakarsak neler değişikliği, en yukarıdan başlayalım. Cam gene şu kenardan ayarlanabilir. Çok kadar ayarlanabilir bir camı var. Ben genelde düşükte tutuyorum bu camı ki çünkü offroad sürüşte hem daha rahat önümü göreyim. Çünkü kirlendiğinde falan hani önü görmek problem oluyor. Hem de aynı zamanda oldu ki devrilirse yüksek camların zarar görmesi çok daha fazla. Sonra gidondan bahsedersek hani bu bir scooter gibi gözüküyor ama üzerinde gerçekten bir motosiklet gidonu var. Geniş bir gidonu var. Aynı bir enduro motosiklet gidonu var. Elcik korumalarla beraber geliyor. Oturuş pozisyonu ve ellerinizin koyma açısı da gerçekten çok iyi. Göstergeye baktığımız zaman yeni bir gösterge var artık. Ve bu motosikleti çalıştırırken de çok daha pratik bir hale almış. Direkt şuraya bastığımız zaman tek tuşla direkt çalışabiliyor. Akıllı anahtar var. Bir önceki modelde de vardı fakat bu sefer kullanımı çok daha pratik hale gelmiş. Ekran çok okunaklı. Şu ekran koruyucu da güneşte inanılmaz işe yarıyor gerçekten. Ve üzerindeki veriler de hani benim gibi artık yakını görmekte zorlanan birisi için bile gayet çok okunaklı, çok net. Bu DCT sisteminden de tabii ki bahsedeyim. Honda NC'de olsun, bu modelde olsun, Afrika Twin'de olsun her geçen nesilde DCT'yi çok daha mükemmel çalışacak şekilde bir hale getirmiş. Hani ben DCT konusunda ilk başta ön yargılıydım ve hep manuel motosikletler kullanıyordum ama ne zaman ki hani takip edenler vardır kanalı, Afrika Twin'de bir Toroslar yolculuğuna çıktım. Yani arazide bile DCT'nin gerçekten müthiş çalıştığını farkına vardıktan sonra artık kendimi tamamen DCT'ye teslim ettim denebilir. O yüzden bu motosiklette de DCT gerçekten çok iyi çalışıyor. Burada sürüş modlarına bakarsak bir öncekinde D ve S modu vardı. DCT modellerinde genelde insanlar test ederken burada bayilere de aslında biraz eleştiride bulunayım. Anlatmadan insanlara motosiklet veriyorlar ve dolayısıyla herkes D modunda kullanıyor. Bu D modu aslında daha sakin sürüşler için ve alt devir sevenler için, yani çok hızlı bir şekilde vites değiştirmeler oluyor burada. Yani örneğin mesela 20 ile giderken 30'da 40'da giderken sürekli her birisinde ve vites değişiyor. Bu da motosikletin çok cansız, ölüymüş gibi ya da işte ataklığını engelliyor gibi gözüküyor. Halbuki bunlarda başka sürüş modları var. Örneğin Afrika Twin'de D'nin yanında S1, S2, S3 modları var. Ben mesela S3 modunu, yani sportun en üstünü seviyorum ki çok yüksek devirlerde çok daha atak kullanabiliyorum. Hem arazide hem virajda çok daha öyle bir sürüş keyfini sağlıyor bana DCT. Bunun bir önceki modelinde D ve S varken burada sadece D almışlar ve sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. Yani sport modunu buraya getirmişler.
Sport modda gördüğünüz gibi işte Power, Engine Brake, D, yine D modunun yani vites değiştirme aralığının ne kadar yüksek olacağı, işte Traction Control, ABS gibi hepsini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten bu sürüş modları bazı motosikletlerde sadece yalandan vardır ama burada inanılmaz şekilde işe yarıyor ve sürerken acayip fark ettiriyor. Böyle modları değiştireyim. Bu sırada hangi özellikleri nasıl değiştiğini, yani standart modda biraz daha sakin sürüşe olanak tanıyor diyelim. Traction Control'ü nasıl değiştiğine bakalım yağmur modunda, ABS'nin işte çakıl modunda ve burada da bir tane user modu var. Bunu da siz kendiniz tanımlayabiliyorsunuz. Örneğin Afrika'da iki tane mod vardı. Burada bir tane mod yapmışlar. Ve G modundan da bahsedeyim aynı şekilde. Bu DCT'de özellikle bozuk zeminde yokuş kalkış desteği vardı. G bir önceki modelde ayrı bir tuştan sağlanırken burada bakarsak sadece Gravel modunda D ve G moduna gelmiş oluyor. Yani otomatikman çakıl modunun içine koymuşlar G özelliğini de. Yani bu sürüş modlarını gerçekten Honda ve DCT sisteminde inanılmaz üzerine çalışıyor ve her gün daha da üzerine gidiyor, geliştiriyor diyelim. Bir başka değişiklik el freni. Bu DCT motosikletlerde mesela Afrika'da el frenimiz sol elde oluyor. Fakat bazen insan bunu unutabiliyor. Bunun bir önceki kasasında da şu şekilde bir tane el freni yapmışlardı. Tasarımı güzel gibi gözüküyor ama gene unutabilir. Bu sefer öyle güzel yere koymuşlar ki bu el freni böyle çekince zaten motosikleti çalıştırma şansınız yok ve unutma şansınız da yok. Dolayısıyla el freni yerini gerçekten çok beğendim. Yine bir başka değişiklik, çok detaya giriyorum belki ama bir önceki kasada bunun üzerine küçük bir tane daha ekran daha koymuşlardı. Bu ekran yüzünden diyeyim, hani bu madem macera motosikleti olacak, benim yaptığım gibi SP Connect'in telefon tutuşunu kullanıyorum. Ya da başka navigasyon aleti koyabilirsiniz. Hani bunu buraya takma şansınız yoktu. Fakat bunun kalkmasıyla beraber artık gidonu çok daha böyle kullanışlı hale getirmişler. Bu bakımdan da daha hoşuma gitti. Yine DCT ile ilgili sorular. Onu da şöyle yakından göstereyim. Kumandası falan çok kolay olmuş bu arada. Mesela Afrika Twin'in çok daha devasa bir kumandası vardı. Tuşlar, muşlar. Hani bu çok daha pratik olmuş. Burada baktığımız zaman eğer siz motosikleti kullanırken vites düşürmek istiyorsanız baş parmağınızla, yani D moduna kullanıyor bile olsanız hani hemen mesela 5'te giderken 4'e inebilirsiniz. Hani bunu şu yüzden yapabilirsiniz. Mesela bir araç sollayacaksınız, bir şey yapacaksınız. Ben vites düşüreyim, sollayayım, ondan sonra devam edeyim diyebilirsiniz. Ya da şu moda geldiğiniz zaman vitesi zaten tamamen kendiniz atabilirsiniz. Yani şu moda geldiğimiz zaman, yani şuradaki iki tane parmağımı gösterirsem hani bu parmaklar sayesinde vites arttırmayı ve azaltmayı çok net yapabiliyorum. Yani DCT modu aslında hani sürüş keyfinizi, sürüşün kontrolünü size de bırakıyor. Sadece bunu ayağımıza değil parmağımızla yapıyoruz. Vites geçişinden bahsedersem mesela bir önceki kasada ve bu kasayı karşılaştırırsam bunun vites aralıklarını değiştirmişler. Bunun kalkışı zaten gücü de biraz artmış. Daha atak bir şekilde kalkıyor. Vites geçişleri biraz daha yumuşak olmuş.
Peki bunun dezavantajları neler derseniz? Mesela benim kullandığım motosiklette bu madem bir macera motosikleti olarak da geçiyor. Yerden yüksekliği gayet iyi, amortisörleri çok başarılı, frenleri çok iyi. Ama tabii ki herkesin dediği şu şeye katılıyorum ben de. Yani erkin macera motosikletinde işte ayakta kullanmak lazım. Motosikleti bacaklarınızı sıkmanız lazım. Evet, tabii ki bir enduro motosiklete göre bunlar yok. Fakat hepsinin zaten 10 üzerinden 10 alma şansı yok. Yani bu motosiklet birazdan bahsedeceğim. Tur olarak, şehir içi olarak arazide işe yarıyor. Arazide daha işe yarasın diye burada pegler yok fakat şuraya, şuralardan, yani bu artçı zaten peki bunu kapatalım. Hani aynı bunun gibi buraya birer peg ekleme şansınız var. Dolayısıyla oturduğunuzda şöyle göstereyim. Şuraya basıp, yani öne değil şuraya basıp ayağa kalkıp motosikleti şurasından sarma şansımız var. Ben onu deneyemedim. Fakat videolarını gördüm. Çok da içimde kaldı. Keşke öyle bir fırsatı olsa bir de o şekilde denesem. Hatta mesela bunu arazi lastikleriyle denesem çok daha böyle performanslı olacağına inanıyorum. Ama bu haliyle bile hani buradan Toroslara çıkmak zaten çok kolay. Hani Antalya'nın en sevdiğim yanı deniz ve dağlar çok yakın. Hemen yukarı çıkıp bayağı bir gazlayıp, ki tek başına da gazlayıp bayağı bir turladım. Tabii ki bir başka dezavantaj, motosiklet ne kadar ufak tefek gibi gözükse de 240 kilo. Hani bir önceki kasaya göre biraz hafifletilmiş, gücü biraz daha artırılmış, ufak dokunuşlar yapılmış ama hala çok ağır. Kapatırken de şöyle çeviriyoruz. Sola doğru çevirdim, o kadar. Fakat bu ağırlık şundan dolayı, mesela işte Afrika Twin de kullanıyorum, bunu da kullanıyorum. İkisinin neredeyse ağırlıkları aynı. Fakat bir tanesinin ağırlık merkezi çok yukarıda ve önde olduğu için ve hacim olarak daha büyük olduğu için bir yere saplandığınızda geri geri çekmeniz, döndürmeniz, itmeniz, çevirmeniz biraz daha zor oluyor. Ya da yere yatırdığınızda. Bunu neyse ki hiç yere yatırmadım. Çok dikkatli kullanmaya da çalıştım. Kötü yollara da girsem. Fakat ağırlık merkezinden ve yüksekliğinin daha az olmasından dolayı hani bunu kaldırmak çok daha kolay olur. Hani bir macera motosikleti ne kadar hafif olursa tabii ki çok daha iyi. Ben de ona katılıyorum. Özellikle de benim gibi tek başına yola çıkanların yolda başına bir şey gelirse bazen yüklü halde motosikleti kaldırması gerçekten zor oluyor. Seleden bahsedelim, hani artı ve eksilerden bahsederken. Yani İstanbul'dan Antalya'ya gelinceye kadar sadece benzin molası aldım. Onlarda da bile tamamen sonuna kadar doldurdum. Hani iki depoyla direkt geldim ki çok iyi bir sürüş konforu var bence çünkü. Selesi sert mi sert, selesi yumuşak olsa daha da giderim ama bir 800 kilometre boyunca gerçekten hiç durmadan, ki siz molalı kullanın. Yaptığım yanlış, hani bir şey demiyorum. Sadece çok böyle hoşuma gittiği için seri kullandım. Seri bir şekilde kullanabilir. Yani eğer kondisyonunuz iyiyse sele sizi rahatsız etmez. Artçı bakımından artçının sele konforu bence öndekine göre daha güzel, daha geniş bir yeri var. Şuradaki ufak bir parça öne gelmesini de engelliyor. Sürücü için arkaya yaslanma yeri de yapmışlar. Bir çanta olsaydı, ki test motosikleti olduğu için çanta yok, artçı daha da rahat ederdi ama bayağı bir artçı bindirdim. Kızımı da bindirdim. Bir hafta o da buradaydı. Ona da dolaştık. O da çok sevdi. Yani inmesi, binmesi, ayaklarını koyduğu yeri çok basit. Bir de motosiklet mesela Integra ile karşılaştıranlar da oluyor. Zaten bence bambaşka bir şey ama bunun ona göre en büyük dezavantajı, avantajı, şöyle bineyim üzerine.
Benim boyum 1.82, yani şöyle otursam da böyle otursam da gördüğünüz gibi dizler inanılmaz şekilde yeri var. Yani uzun boylu birisi bile çok rahat bir şekilde kullanabilir. Bacaklarımı bu şekilde koyabiliyorum, şu şekilde koyabiliyorum. İsterseniz tabii ki ağırlık merkezini biraz basıncı şuradan verip ona göre daha rahat virajlarda da yapabilirsiniz. Ayaklar biraz dışarıda kalıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum açıkçası. Biraz daha kapansa daha iyiydi ayaklar ama şu oturuş pozisyonunda hiçbir sıkıntı yok. Hatta şuraya bir çanta koyma fırsatımız da var. Hani bir yolda da arkada çanta olmadığı için şuraya bir tane çanta koydum. Yani çok rahat bir şekilde oradan da hareket edebildik. Şimdi çok hızlı konuşuyorum ama motosikleti test edeceğim. Bir daha çekme şansım olmayabilir. Unuttuğum şeyleri sonradan da eklerim sohbet kısmında ama scooter olarak bakarsak motosikleti ben scooter olarak değerlendirmiyorum. Görünüş olarak belki öyle, fakat gidon olması, yani bir enduro gidon olması, zincirli olması, ya baktığın zaman bence scooter değil bu. Hani sürüş modları, ataklığı, amortisörlerin gelişmiş olması, yani sadece tasarımdan dolayı scooter dersek bence buna haksızlık etmiş oluruz. Ama şu da var. Şehir içinde gerçekten bir scooter kadar kıvrak. İnanılmaz şekilde bir manevrası var. Ağırlığı fazla gibi gözükse de çok rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz, çevirebiliyorsunuz. O yüzden bir scooter kıvraklığı olan bir motosiklet derim. Benim gözümdeki macera motosikletleri işte ön jantının 21 olması gerekir bir defa. Hani en kötü 19 olsun. Amortisörlerin çok iyi olması lazım. İşte dik oturuş pozisyonunun olması lazım. Yerden yüksek olması lazım. Hani bunlara bakarsak lastik ebatları 17'ye 15. O yüzden bir macera motosikleti bakımından yani her türlü zorlu şartlara çok kolaylıkla girer demek yanlış olur. Amacımız o değil zaten motosiklette. Hani maceraya da gelen bir motosiklet demek lazım buna. Her şeyi birden yapabilen, birinci önceliği bence kullanışlılık, konfor olan, tasarım zaten kişiden kişiye göre değişir, ona bir şey demiyorum. Ama maceraya da bozuk yollara da gelebilen, az yakan bir motosiklet. Az yakan derken de ilk 1000 kilometrede biraz seri gelmiştim. 4,5 litre yaktı 100 kilometrede. Sonrasında azaldı azaldı. 1500 kilometrede galiba 3,6 yaktım. Şu anda da ortalaması 4, 3,9, 4'e çevrilmiş durumda. Yani 4'ün üzerine zor yakarsınız. O yüzden ekonomik motosiklet. Fakat yine bir macera motosikletine mesela ben deponun daha büyük olmasını isterim. Bunun deposu yanlış hatırlamıyorsam 13 litreydi. Aşağı yukarı 100 kilometrede 4 litre yaktığınızı düşünürseniz yani 300 kilometrelik menzil var. Bunu etrafındaki hangi arkadaşlarım oluyor? Biraz onlardan da bahsedeyim. Mesela İstanbul'dan Selim'e ve oğlu Yiğit'e de çok selam söyleyeyim buradan. XADV kullanıcısıydı. Yeni kasası gelince eskisini sattı ve yenisinden bir tane aldı. Ona da sordum, abi nasıl değişiklikler var dedim. Tekrar aynı motosikletten almaktan memnun musun? Çünkü ben hep mesela başka başka motorlar alırım. O dedi ki ben XADV'yi çok seviyorum Erkin. Yenisini de çok sevdim gerçekten. Ve pişman değilim dedi. Yani aslında bunu sevenler gerçekten başka motosiklet aramadan kullanmaya devam ediyorlar. Mesela Selim örneğinden ya da diğer arkadaşlardan, buradaki Sadi'den bahsedersem genelde bunu kullanan arkadaşlar aslında pratik motosiklet kullanmak istiyorlar. Hani işin macera kısmını çok girmiyorlar. Ki macera kısmını da girer aslında ama bence onu da bunu tasarlarken de gerçekten işte şehir içinde güvenli bir motosiklet olsun istemiş.
İşte scooter gibi gözüksün. Yani belki scooter ebatlarında olsun, yani kullanımı kıvrak ve pratik olsun demişler ama scooterların çoğunun maalesef işte amortisörleri olsun, frenleri olsun, işte ataklığı olsun, hani bana yeterli gelmiyor ve korkutuyor. Hani çoğu insan zaten scooterların lastikleri küçük olduğu için ya da tam saramadığı için kullanmak istemiyor. Bunun lastik ebatları normal bir scooter'a göre daha büyük. İşte kavraması bayağı bir daha büyük. Ağırlık merkezi daha dengeli ama tekrar söylüyorum, ben bunu scooter olarak değerlendirmiyorum. Her şeyi yapabilen, öncelikli olarak da az yakan güçlü bir motosiklet olarak görüyorum. Dolayısıyla o arkadaşlar da XADV almaya devam ediyorlar. Keşke fiyatı tabii ki bu kadar yüksek olmasaydı da yollarda çok daha fazla görebilseydik. Neredeyse Afrika Twin'de fiyatı kafa kafaya. Yani ilk başta kullanmadan önce ya nasıl böyle olabilir diyordum ama hani baktığınız zaman işte DCT sistemi olsun, sürüş modları olsun, amortisör sistemi olsun, ondan eksik kalan çok fazla bir şey yok. Hatta insan istiyor ki bunda cruise kontrol de olsun, hani o kadar donanımlı motosiklet, hani o da olsun, bu da olsun, daha da olsun istiyor. İşte traction kontrolü çok iyi çalışıyor. Dolayısıyla güvenlik bakımından benim çok hoşuma gitti. Ama fiyat bakımından maalesef üzüyor. Baktım 2017 yılında galiba 55 bin liradan gelmiş. Şimdi 155 bin lira. Daha sonra doların TL karşısındaki yükselişine baktım. Neredeyse dolar bazında çok fazla bir şey değişmemiş. Yani öyle düşününce de aslında kızmamız gereken işte Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki'ler değil, aslında bambaşka şeyler diyelim. Çok da o konuya girmeden ama maalesef çok artıyor fiyatlar. Biraz da motosiklete bineyim, üzerinde anlatayım. Dolaşalım biraz, sesini dinleteyim size. Üstümü değiştireyim ve başlayalım. Bir de şunu da söyleyeyim, ekran çok hızlı çalışıyor. Afrika Twin'ler biraz daha yavaş geliyor ekranı. Bunu daha çok sevdim. Çok güzel bir sesi var. Ben sesine gerçekten bayıldım. Yolda da çok atak. Alt devirleri çok iyi, onu çok sevdim. Alt devirlerinden itibaren böyle direkt böyle gazlamaya müsait. Özellikle spor modunda dediğim gibi DCT'de insanlar böyle hep yanılıyorlar. Çok ölü gidiyor gibi görüyorlar. Siz eğer spor modunu alırsanız gerçekten çok atak olduğunu görüyoruz. Çok üst devirlere kadar böyle çıktığını göreceksiniz. Bir de eski DCT'lerde şöyle problem de vardı. İlk nesillerde, onu da söyleyeyim, öyle yola çıkayım madem. Abi viraja girerken vites değiştirir mi? Hani böyle hep korkular vardı. Özellikle ilk NC kullananlar o ilk seride çok problem yaşamışlar. Şimdiki DCT sistemiyle bunun alakası yok. İnanılmaz şekilde sizin sürüşünüzü anlıyor. Yani siz gazlarken vites değiştirmiyor, virajda vites değiştirmiyor. Hani saçma sapan yerlerde siz değiştirseniz bile gene de motosiklet işte traction kontrolü olsun çok iyi tutunuyor gerçekten. ABS'si çok iyi çalışıyor. Yani bu motosiklet olur, başka motosiklet olur, hiç fark etmez. Bence bu yeni nesil DCT'leri mutlaka bir deneyin isterim. Hem yolda hem de arazide.
Biraz da motosikletin üzerinde anlatayım hissiyatlarımı. Bir defa dediğim gibi dik bir oturuşu var. Onu seviyorum, böyle iki büklüm kalmıyorsunuz. Bacaklarınız sığıyor. Şöyle göstereyim. Dizlerim çok rahat sığıyor. Dar dönüşleri çok iyi. Mesela şu anda standart moddayım. Şu modlar gerçekten çok işe yarıyor. İşte gravel modunu aldım ve bayağı bir çakılda hızlanması, atak olması çok iyi. Frenler de çok iyi gördüğünüz gibi. Şöyle kısa bir Adrasan turu yapalım.
Recording.
Dediğim gibi geniş bir gidonu var. Geniş gidon olması çok avantajlı. Yani eller bayağı açıkta duruyor. Çok iyi. Tabii ki normal motosiklet hissiyattan farklı olarak arka fren sağ ayakta değil. Şurada değil, şöyle göstereyim. Arka fren sağ ayakta değil. Ama frenler ikisi de çok iyi. Aynı scooter mantığıyla frenlemesi. Ama tekrar söylüyorum, durması, ani kalkışı gerçekten çok etkileyici. Virajı da çok iyi. Onu da söylemem lazım. Ya bu motosikleti alır mıydım? Gerçekten alırdım. Hani fiyatını ayrı bir yere koyuyorum. Tek bir motosikletle eğer ben bir işi çözmek istersem açık ara ilk tercihim bu olur ve gerçekten uzun zamandır bu kadar beni böyle pozitif anlamda şaşırtan motosiklet olmamıştı.